Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere yeni gelen 22.0 güncelleştirmesiyle oyuna eklenen yeni at sistemi ve paralı asker sistemini anlatmaya çalışacağım. Yeni at sistemi o kadar karmaşık değil ama paralı asker sistemi gerçekten çok karmaşık. Olabildiğince sadeleştirmeye çalışacağım. Yine de çok sade olmayacaktır. Gerçekten karmaşık ve çok bilinmeyenli bir denklem. Ben yine de bildiklerimi, yani daha doğrusu bugün itibariyle keşfettiklerimi sizlerle paylaşayım. Değişiklikler olabilir, yanlış bilgi verebilirim. Yanlış bir şey söylediysem eğer yorumlar kısmında düzeltebilirsiniz. Ekstradan bir bilginiz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu daha yeni gelmiş bir güncelleştirme. Dolayısıyla yeni keşfedilen şeyleri paylaşacağım. Kendi keşfettiklerimizi izleyicilerimizle beraber işare ederek öğrendiklerimizi sizlere sunmaya çalışacağım. Karakterinizi ilk bir kere Yuhara'ya girmeden yeni at ve paralı asker muhabbetine başlayamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Karakterinizi ilk oyuna soktuğunuzda size oyun görevlerinde iki tane görev veriyor. Bir tanesi paralı askerler hakkında, bir tanesi at yemi kazandın. At yemi kazandın görevini Seyis'ten hallediyorsunuz. Geliyorsunuz. At seviyesi arttırıldı diye bir bölüm var. Buradan atınızı geliştiriyorsunuz. Şurada tabii bunun atı ölü. Onu bir alalım. At becerisi mi? At yemi kazandın. Şu göreve tıkladığınızda sizden 30 tane at yemi elde etmenizi istiyor. At yemi elde etmek için de gidiyorsunuz. Herhangi bir slot grubunu kesiyorsunuz. Yaklaşık 30 saniyede falan bitirdim. Ben bir tane metin kestim bu Dungeon Ovası'nda ve görev bitti. Daha sonrasında o at yemleriyle rastgele at yemi veriyor size. İşte 20 tane, 25 tane, 30 tane, artık kaç tane verirse. Buradan at seviyesi arttırıldıya tıklayıp üzerinizdeki yem sayısı kadar atı besle dediğinizde atınızın XP'ni tamamlıyor. Seviye 22'ni, yani şu X barı 12.500 olana kadar buna devam ediyorsunuz ve günde sadece bir kere yapabiliyorsunuz maalesef gördüğümüz kadarıyla. Oyun içerisinde başka bir yerden at yemi elde edebilecek misiniz? Onu şimdilik bilmiyoruz. Eğer elde edebilirsek zaten onu da yine ben sizlerle ilerleyen zamanda paylaşırım. Burada gördüğünüz gibi Gaia ve Yang kısımları var. Bu kısımları büyük ihtimalle 22'ye aktarmak için sizden Gaia parası ve Yang isteyecek. Atı geliştir dediğinizde 22 levele geliştireceksiniz. Yani şurada atı besle yerine atı geliştir gelecek gibi duruyor. 22 levele getireceksiniz. Daha sonrasında da at yeteneklerine ihtiyacınız olacak. 18 tane yeni at yeteneğinden bahsediyorlardı forumda. Bu 18 tane at yeteneği kitabını şu anda donmuş anahtar atan boss'tan toplayabiliyorsunuz. Zula'da ve Zula inişindeki boss'tan düşürebiliyorsunuz. Bir kardeşimiz sağ olsun yayında gösterdi. Birkaç tane kitap düşürmüş. Onları at yeteneklerine ekleyip yine Yang ve Gaia karşılığında muhtemelen geliştirilecektir onlar da ama elimizde olmadığı için ve atımızı henüz geliştirmediğimiz için gösteremiyorum. Atı geliştirdikçe ilerleyen zamanda onları da paylaşırız.
Bu kısım ilerleyen zamanda ve uzun soluklu bir roman gibi olacak. Atınızı öyle bir günde geliştiremeyeceksiniz şimdilik. Ha, oyun içerisinde bir boss'tan falan düşüyorsa bir sürü boss kestik ama elde edemedik. Herhangi bir sandıktan falan çıkabiliyorsa yine ilerleyen zamanda sizlerle paylaşırım. Onun haricinde diğer görevimiz şuradaki paralı askerler hakkında diye bir görev var. Sizden gidin Cehennem Kulesi'nin herhangi bir katını geçin diye bir görev veriyor. Gidiyorsunuz sadece bir tane katı geçiyorsunuz. Ondan sonra size buraya geldiğinizde yeni bir paralı asker lisansı veriyor. Onun da nasıl olduğunu göstereyim. Ben bir karakter atayım. Diğer karakterde yaptım çünkü ben bunların hepsini. Şu lisanslardan toplamanız gerekiyor. Bu lisans U harfine basarak paralı asker sistemini açabilirsiniz. Urfa'nın U'su. Ya da buradan şuna tıklayarak, ortadaki çizgiye tıklayarak buradan da paralı asker sistemini açabiliyorsunuz. Size kalmış. İstediğiniz gibi açın. Fark etmez o. Askerleriniz burada gözüküyor. Sahip olduğunuz askerler bunlar. Şu lisanslardan toplayıp sağ klik attığınızda yeni bir asker envanterinize eklenmiş oluyor. Yani asker envanteri gibi görebilirsiniz bunu. Askerleri hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Görsel bir şey yok. Fiziksel temas yok. Sadece bu şekilde görev olarak ilerliyor askerleriniz. Her sağ klik attığınızda yeni bir çeşit asker gönderiyor size. Rastgele. Tamamen rastgele. Ben şimdi bunların hepsini açmaya çalışacağım. Ve her seferinde sizden 5M alıyor. Bu kısım önemli. O 5M'ler çok fazla tutarlara sebep olacak. Oyundan çok fazla yak çekecek. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben bunların hepsini bir açayım. Nasıl kullanacağınızı da göstereceğim çünkü. Ben bugün 2 won harcadım. Karşılığında 86K para ve bir tane ince kumaş aldım. İnşallah size daha iyisini verir. Ne oldu? Artık paralı asker alamaz. Niye? Çünkü doldu. Çünkü doldu. Belli bir şeyin üzerine çıkamıyorsunuz şimdilik. İlerleyen zamanlarda bunlar da artıyor. Onu da göstereyim size. Buraları açabiliyorsunuz ama buraları açmak için de yine ekstradan sizden genişletme lisanslarını, paralı asker slotlarını geliştirebilirsin diyor. Yani geliştirme lisansları gerekecek. Bunlar için de tabii ki yine büyük ihtimalle pay to win bir olay olacak bu. Nesne Market'e gelecektir bunlar. Şu an Nesne Market'te bunlarla ilgili herhangi bir şey yok. Ama ilerleyen zamanda Nesne Market'te burası ile ilgili birçok şeyi göreceksiniz. Veya onun içerisinde bir bostan da düşebilir. Yine onları da sizlerle beraber paylaşırız. Şu anda panelimiz dolmuş durumda. Ben size diğer kısımları anlatayım. Rastgele askerler edindik burada. Hatta direkt şuradan gösterebilirim bütün askerlerimizi.
Bu askerlerin bazılarında sakatlanma riski -1 yazıyor. Yani yetenek gösteriyor size. Yaralanma olasılığını düşürür. Böyle bir özelliği var bu askerimizin. Becerikli, işte toplayan, bu neymiş? Deneyimli. Bu normal asker. Güçlü asker. Çeşit çeşit askerler var. Bu mesela becerikli. Bu askerlerin seviyelerini arttırmanız gerekiyor. Bu askerlerin seviyelerini arttırabilmeniz için de size yine aynı askerlerden gerekiyor. Onu da göstereceğim ama en önce şunu göstermek istiyorum. Hatta buradan bir göstereyim. Bu dayanıklılık kısmımız var. Bu dayanıklılık kısmını doldurabilmeniz için ilk önce bir görevimiz var şurada. N harfine bastığınızda yine oyun görevlerinde. Bunu her gün bir kere yapabiliyorsunuz. Bunu bir kere açtıktan sonra ben diğer çardan göstereyim bunu. Kafa karışıklığı yapmasın. Ne olduğunu tam olarak görün. O dayanıklılığı yaptığınız zaman günde bir kere atınızı direkt, özür dilerim, askerinizi direkt 13 level'e çıkarabiliyorsunuz. Tabii ki kastıktan sonra, dayanıklılığı yaptıktan sonra paralı askerler hakkında. Bunu bir kere tıklıyorsunuz. Sonra bir daha tıklıyorsunuz. Dur. Bunu toplamadan vermeyecek sanırım. Toplamadan vermedi. Topladıktan sonra siz burada aynı karakol görevini yok, karakol görevi gibi düşünebilirsiniz. İki kere göreve tıklayıp görevi kabul ediyorsunuz ya. Aynı şekilde görevi kabul ediyorsunuz. Görevi kabul ettikten sonra slot keserseniz 1, boss keserseniz 3, metin keserseniz 5 ya da tam tersi de olabilir. Boss keserseniz 5, metin keserseniz 3 olabilir. Puan alıyorsunuz. Toplam 600 puanı topluyorsunuz ve dayanıklılığını maksimum düzeye ulaştırmış oluyorsunuz. Sadece bir şeyin, askerin. Geliştirme malzemesi gibi görebilirsiniz onu veya protein lokması gibi düşünün. Ne isterseniz artık. Daha sonrasında <clears throat> içinden çıkardığınız yeteneklerden hangisini geliştirmek istiyorsanız onu yükseltmeye başlıyorsunuz. Mesela ben bir tanesini 13 seviye yapmıştım. Şunu. Tamam mı? Ben bunu birazcık daha yükseltmek istiyorum diyelim. Sol klikle eğitim diyoruz. İyileştirmek istiyorsanız yaralandıysa neyse bunu sonra gösterelim. Eğitime basıyorsunuz. Çok karışık arkadaşlar. <laughs> Anlatırken de karıştırıyoruz. Kusura bakmayın. Eğitime bastığınız zaman buraya geliyor. Daha sonrasında bunun seviyesini yükseltmek istiyorsanız sizden ne kadar XP istediğini şurada gösteriyor. Sonraki seviyesini burada görüyorsunuz. Benden istediği şu anda 11.208 ve her kart, her asker 50 puan veriyor. Hiçbiri yazanlar tamamen geliştirme malzemesi. O yüzden bu hiçbiri yazanları burada kullanabileceksiniz. Şuna basıyorsunuz. 1. Başka hiçbiri yazan var mı? Yeteneklerini daha sonra göstereceğim. En önce hiçbiri yazanları kullanayım. 2, 3, 4, 5. Tamam, 5 tanesini şimdilik göstereyim. 5 tanesini verdiğiniz zaman XP 3003'e çıkacak. Bu şekilde eğitim diyorsunuz. Evet'e basıyorsunuz ve seviyesi, ya daha doğrusu XP kasılmış oluyor. Yani seviye arttırmak için de lisanslara ihtiyacınız var. Ne kadar çok lisansınız varsa askerinizi o kadar çok geliştirebiliyorsunuz. Ve geliştireceğiniz askerin maksimum oran bir şey olması gerekiyor. Şu anda maksimum oranın ne olduğunu ise hiç kimse bilmiyor maalesef. Bir sürü kart çeşidi var. Bazılarında mesela 0.2 görev süresi, yani görev süresini düşürüyor. Bunda sakatlanma riski, askeri gönderdiğiniz zaman yaralanmasın diye bu kartı geliştirebilirsiniz. Yanında göndereceksiniz çünkü o askerle beraber göndereceksiniz göreve. Bunda başarı şansını arttırıyor ama sakatlanma şansını da arttırıyor aynı zamanda. Görevi başarıyla tamamlayabilirsiniz ama askeriniz yaralanabilir. Görev süresi yine farklı bir şey var mı onu görmek istiyorum. O yüzden bakacağım bir kere. Hep görev süresi, başarı şansı, hiçbiri. Çoğu geliştirme kartı olarak. Ben hepsini kullanmayacağım. Hiçbiri. Şimdilik farklı bir şey yok. Şu anda elimizde olanlar bunlar. Maksimum oranda oranını bulup dediğim gibi yükseltmeniz gerekiyor. Yükselttikçe de o yetenek artıyor. Ben mesela görev süresi eksi 2.6'ya çıkarmışım bunu 13 level yaparak. Şimdi bir tane de diğerlerinden yapalım. Onu bir gösterelim. Hangisini yükseltmiştim? Bu seviye 6 idi mesela. Bütün askerlerden birer tane <laughs> yapmanız gerekecek. 30 levele kadar çıkıyor diye biliyorum bunları. 20. seviyeye ulaştığında %50 olasılıkla bir uzmanlık kazanabilirsin. 20. seviyeye ulaştırdığınızda bir askerinizi bir uzmanlık seviyesi, şu anda uzmanlık hiçbiri yazmıyor ya, oraya bir uzmanlık seviyesi eklenebilecek. Burada başka göstermem gereken bir şey, nasıl çıkaracağınızı göstereyim. Mesela bunu eğitime soktunuz ama bu yanlış kart diyelim. Yanlış kart olduğu zaman sağ klik atarak tekrardan kartı çıkarabiliyorsunuz. Sol klikle ekliyorsunuz, eğitime basıyorsunuz. Sağ klikle iptal ediyorsunuz. Veya mesela bunu eklediniz buraya diyelim. Eğitime bastınız. Yanlışlıkla bunu da geliştirme malzemesiymiş gibi eğitime göndermeye çalıştınız. Uyarı vermedi. Normalde uyarı hatası vermesi gerekiyor. Bunu deneyelim. Niye beğenmedin ki bu kartı? Bu da mı gelişmiş? Bu da gelişmiş. Bunu gönderelim. Allah Allah.
Bir çıkar. Eğitim. Eğitim. Sağ klik attığınızda çıkarabiliyorsunuz. Yanlışlıkla gönderdiyseniz oraya veya mesela bunu eğiteceksiniz, oraya ekleyeceksiniz. Geliştirilmişleri normalde bugün ekliyordu. Hatta uyarı paneli çıkıyordu. Bunun seviyesi yüksek, buna emin misin diye. Şu anda çıkmadı. Sebebini bilmiyorum. Herhangi bir uyarı veriyor mu? Gönderilmiş veya yaralı bir asker seçildi. Bu yaralı mıymış? Ya. Ha pardon, özür diliyorum. Şimdi anlaşıldı. Ben bunları savaşa gönderdim. O yüzden bunu yapıyor. O yüzden onun yerine bunlardan göndermeniz gerekiyor ama bu eğitimde şu anda, o yüzden gösteremiyorum. Anlaşıldı. Bunlar şu anda bende savaşta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 6 saat sonra, 7 saat sonra, burada bu 6.30 yazanlar falan hep saat. Dakika falan değil, öyle bir şey düşünmeyin. Şu an 3 tane görevde benim askerim olduğu için onları ekleyip çıkaramadım. Bu da tamam. Savaşa gönderirken ne yapıyorsunuz? Şöyle mesela bir göreve göndereceksiniz. Üzerine tıkladınız bunun. Otomatik seçim derseniz eğer elinizde olan askerlerden buraya uygun olan varsa gönderiyor. Tek tek göndermek isterseniz seçip katıl diyebiliyorsunuz. Ama uygunsuz olduğu için gönderemiyor. Seviyesi arttırılmış olması gerekiyor. Hatta onların birkaç tanesinin seviyesini arttırayım ben. Mesela sakatlanma riski -1 olabilir. Bunu gösterebilirim. Eğitime tıklayalım. 0 yazan varsa tamam, şunu da eğitime gönderelim. Eğitim dediğiniz zaman onun seviyesi arttı. Artık onu savaşa gönderebiliyorsunuz. Şuraya otomatik hangisinin seviyesini arttırdık? Pardon, seviye atlamadı. Seviye atlatmam gerekiyor illaki. Seviye atlatmadan gönderemiyoruz. Onun seviyesini atlatmak için de bayağı bir asker gerekiyor. O kadar da askerim yok şu anda. Gerçi kartlarım var benim. Tamamlayabilirsem tamamlayacağım. Uzun bir video olacak. Kusura bakmayın. Başka türlü anlatması çok zor. Bunu ben birazcık arttırmışım. Şunu bir seviye 2'ye atalım. Eğitim. Gitsin gitsin ya. Tamam, seviye 2'ye geçti. Tamamdır. Bu seviye 2'ye geldi. Şimdi gönderebiliyoruz mu? Tamam. Askerimiz buraya geldi. Görevin gideceği göreve uymasının gerekiyor. Bir de öyle bir problem var. Yani göndermek istediğiniz askerinin uyumlu olması gerekiyor. Yoksa gönderemiyorsunuz. Becerikli seviye 2'ye ulaştı. Bu görevi üstlenebilecek paralı askeri yok. Şu görevde mesela uygun değil. Otomatik seçim dediğiniz zaman yok diyor. Ama bu göreve o karakter, o kart uyuyor. Neye göre onu söylüyor derseniz eğer bir yerde yazıyor mu? Misyon türü savaşçı.
Gereken paralı asker seviyesi 2. Tamam. Bunda ne istiyormuş? Gereken paralı asker seviyesi 3. 3 level olmuş olsaydı buraya da gönderebilecektik. Yani bu şurada aslında istediği kriterleri yazıyor. Tavsiye edilen askeri de burada gösteriyor sizlere. Ödülleri görevlerin görebiliyorsunuz. Bu şekilde ne ödül verdiğini, gönderdiğiniz yerden ne alacağını. Eğer başarılı olursa, başarısız olabiliyor bu arada. En değerlisi şu anda şu gümüş canavar kartı KTS yazanlar. Şunların içerisinden ne çıktı şimdilik muamma. Ben bir tanesini gönderdim, geriye geldi. 86K para verdi. Tecrübe puanı 1350 verdi. Başka ince kumaş verdi. Boş güç özütü verdi 3 tane. Yani tamamen çöp olarak geri geldi. Tabii ki bu misyonlardan kaynaklı. Leveliniz arttıkça daha yüksek seviyede görevler alabiliyorsunuz. Mesela bu kilidi açabilmeniz için karakterinizin şampiyon 30 level olması gerekiyor. Yani Yuhara'da level kasmanızı da mecbur hale getirdiler. Bu da tamam. Askerlerinizi şu tümünü kovdan korkmayın. Buraya asker eklediğiniz zaman tümünü kova bastığınızda bütün hepsini buraya gönderiyor. Şimdilik onu gördük. Ama isterseniz sağ klikle de çıkarabiliyorsunuz. Buraya eklediğiniz askere mesela buraya atıyorum gönder koydunuz. Sağ klik attınız geriye çıkıyor. Elimde asker olsa onları da göstereceğim ama şu anda yok. Gönder dediğinizde, misyonu başlat dediğinizde gönderiyor. Mesela hatta gönderelim. Bir tane canlı canlı görün. Buna gönderiliyordu. Katıl derseniz tek tek askerlere ekliyorsunuz. Otomatik seçim derseniz elinizde olan bütün askerleri koyuyor. Misyonu başlat dediğimizde yeterli dayanıklılığın yok. Evet. Dayanıklılık olmadan gönderemiyoruz. Onu da dayanıklılığınızı arttırdığınız zaman gönderebileceksiniz. 600 dayanıklılığı tamamlamanız gerekiyor. Yani benim yarına kadar bir şey gönderemiyorum. Kaç dayanıklılık istiyor benden? Gereken dayanıklılık 156. Eğer şurada 156 dayanıklılığım olmuş olsaydı ben bunu da göreve gönderebiliyordum. Ama şu anda 64 dayanıklılığım olduğu için gönderemiyorum. Yani şuradaki şartları karşılamazsanız eğer misyona, göreve askerinizi gönderemiyorsunuz. Başka aklıma gelen unuttuğum bir şey var mı? Ek olarak diyelim ki bir göreve gönderdiniz. Gönderdiğiniz askerleri şuraya koydukça sizin burada gönderdiğiniz askerlerin bonusları yazıyor. Kaç tane asker koyarsanız başarı şansını ne kadar arttırdınız, misyon süresini ne kadar düşürdünüz, yaralanma riskini ne kadar düşürdünüz, bonus tecrübe puanını ne kadar arttırdınız, ekstra ödül kazanmayı ne kadar arttırdınız. Şuradaki kombinasyona göre askerleriniz değerli ya da değersiz hale geliyor. Tabii ki dediğim gibi askerlerinizin seviyesini 20 levele çıkarıp ondan sonrasında 30 levele kadar çıkıyor diyebiliyoruz şimdilik. 30 levele çıkardığınızda neler gelecek daha, ne uzmanlık alanları gelecek bilmiyoruz. Onlar bir gelsin, ondan sonra her askerin farklı bir görevi olduğunu sadece biliyoruz, o kadar. Tekrardan şunların geri kalanlarını ben bir basayım. Yine 5M 5M gidecek.
<clears throat> İlerleyen zamanda bununla ilgili daha çok video çekeceğiz gibi duruyor. Ya da bununla bir daha uğraşmayacağız gibi duruyor. Tam olarak ben de emin değilim ne yapacağımı ama göstermek için muhakkak bir tane son seviye yaparım. Bir tane askerimi son seviyeye getiririm. 13 level'e getirdim zaten bir tanesini. Bunu bir 20 levele çıkarırım. Uzmanlık seviyesini açarız. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep beraber görürüz. Aslında bunları ben şimdi buna diğerlerine yedirmeyeyim. Bunu direkt geliştirmeye çalışayım. Bunu sürekli savaşa göndererek de tecrübe puanı elde edebiliyorsunuz. Az önce dedim ya 1350 tecrübe puanı verdi diye. Direkt bunun tecrübe puanına ekleniyor. Karaktere gelen tecrübe puanı artışı sağlamıyor. Direkt buraya ekleniyor. Bu şekilde askerlerimizi kasacağız. Yani savaşa göndereceğiz. Geriye gelecek. Peki yaralandı askerimiz, gönderemeyeceğiz. Nasıl göndereceğiz? Şimdilik Nesne Market'e ilk girdiğinizde bedavaya 5 tane iyileşme parşömeni veriyor. Onlar da depomda. Onları da göstereyim. O iyileşme parşömeni ile yaralı askerlerinizi iyileştirebiliyorsunuz savaştan geri geldiklerinde. Şunu da göstereyim. Şimdilik oyun içerisinde bir yerde elde edilmiyor gördüğümüz kadarıyla. Belki Netis ve Alastor sandıklarından çıkıyor olabilir. Onun haricinde bir şey de yok. Sadece Nesne Market'te bedava var. İlerleyen zamanda app'te de gelebilir. Yani bu paralı asker olayının bir Nesne Market olayı illaki olacaktır. Standart hiç değişmiyor. Her güncelleştirmede olduğu gibi. Eğer ki bir askeriniz yaralıysa o askerinizi seçip iyileştirme diyorsunuz. Şundan bir tane eksiliyor. Her yaralı asker için bir tane gerekiyor. Her yaralanmaya bir tane gerekiyor. Yani ne kadar çok yaralı asker varsa o kadar çok paralı asker şifa kuponuna ihtiyacınız olacak. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi uzmanlık yeteneklerini açmadan net şekilde bir şey söyleyemiyorum. Bir 20 levele getirelim. Bir uzmanlık becerisi gelsin. Hangisinin ne işe yaradığı henüz muamma. Detaylı bir bilgi yok. Detaylı bir şey yok. Zaten bizim Beşinberi İbrahim paylaşacaktır bunlarla ilgili daha detaylı bilgiler. Onu da bekliyorum açıkçası. <coughs> İstanbul birazcık sıkıntılı biliyorsunuz. Ondan dolayı muhtemelen bir video paylaşamadı şu ana kadar. Görüşmedim kendisiyle. Saat gecenin ikisinde aklıma geldi. Kendisi muhtemelen bir video paylaşır. Yine beraber konuşur. Detaylarını öğrenir. Sizlerle de paylaşırız. Birazcık zamana ihtiyacımız var. Bunların sonuçlarını da tek tek gönderip geldikten sonra sizlere göstereceğim. Şunun sonuçlarını tekrardan gösterebiliyor mu size, ona bir bakayım. Gösteremiyorum. Şu dayanıklılığı yenileme olayı sadece görevi tekrarlama. İsterseniz direkt tekrarlayabiliyorsunuz aynı görevi. Yani tekrardan aynı yere gönderebilirsiniz. Yeterli dayanıklılık varsa. Gönderilmiş para askerlerin olduğu için bunu yapamazsın. Geriye döndükten sonra yeniliyorsun. Görevleri yeniliyor diye biliyorum bunu ama görevi tekrarla.
Buna bakarız. Bunu da yarın öğreniriz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani çok karmaşık bir konu, çok teferruatlı, aşırı kompleks bir şey. Ne olduğunu henüz kimse bilmiyor. Elimden geldiğince derleyip toparlayıp sizlere paylaşmaya çalıştım. Umarım faydası olacaktır. En azından bir fikir sahibi olmanızı sağlar. Biraz uzun bir video oldu ama olay çok uzun bir şey. Biz 6-7 saatte çözdük bu kadar şeyi. En azından size mümkün olan en kısa sürede anlatmaya çalıştım. Faydalı olabildiysek ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha ince detaylarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.